Şimdi bunun mantığı, işçiyle havuzun mantığı birbirine çok benzeyen, benzeyen iki mantık. Ee, burada önce işçi problemleri diyelim. Bununla ilgili notlarımız ve sorularımızı çözelim. Daha sonra zaten havuza geçtiğinizde yine aynı mantıkta hareket ettiğimizi göreceksiniz. Şimdi işçi problemlerinde ve havuz problemlerinde her zaman önemli olan nokta verilen değerin bir birimine inmek. Mesela yani bir işçinin yirmi günde bir işi yaptığı söyleniyorsa ben bir gününe, yani bir günde o işin ne kadarını yapacağına inmem gerekiyor. Yani benim temel noktam verilen değeri bir birime, bir birimde ne kadarını yaptığını bulmaya yönelik bir hareket olacak. Mesela diyelim ki Ali bir işin tamamını on günde yapıyor. İşin tamamını on günde yapıyor. Bir günde ne kadarını yapar? Yani bir birimine inersek. İşin tamamını on günde yapıyorsa arkadaşlar, yani on parçada yapıyorsa bir günde ne kadarını yapacaktır? Bir parçasını yapacaktır. Yani on günde yapan bir insan bir işi bir günde bir bölü onunu yapacaktır. Peki iki günde ne kadarını yapar derseniz, bir günde bir bölü onunu yapıyorsa iki günde bunu neyle çarpmamız lazım arkadaşlar? Bu bir günün verisi. Bunu iki ile çarpıp neye götürüyoruz? iki günün bilgisine götürüyoruz. iki ile bir bölü on çarpılırsa da ne olacaktır? iki bölü onu olacaktır. beş günde ne kadarını yapıyor derse bu sefer de bir günün verisi olan bir bölü onu ne ile çarpacağım arkadaşlar? beş ile çarpacağım. Bunu da çarparsak ne olacaktır? beş bölü on olacaktır. Peki kaç gün çalıştığını bilmiyorsak, örneğin x günde ne kadarını yapar derse, sonuçta arkadaşlar bir günün verisini gün sayısıyla çarpıyorsunuz. Bir günün verisi bir bölü on. Burada beş ile çarptınız, burada iki ile çarptınız. E burada otomatikman bir ile çarpmış oldunuz. Burada da ne ile çarpmamız gerekecek arkadaşlar? X ile çarpmamız gerekecek. O zaman da ne diyeceğiz buna? X bölü onunu yapar diyebiliyoruz. Şimdi bu yapılan kısım yapar diyelim şunlara. Ne kadarı kalır sorusunun cevabı ne olacak? Mesela bir gün için konuşalım önce. Bir günde ne kadarını yapar dedik? E, tamamını on günde yapıyordu. bir bölü onunu yapar. O zaman ne kadar kalacak? Arkadaşlar tamamı on bölü ondur. O zaman bir bölü onunu yaparsa ne kadarı kalacaktır? dokuz bölü onu kalacaktır. Buradaki yol nasıl? on bölü on tamamına dersek bir bölü onu yapıldığında geriye dokuz bölü on kalacaktır. Aslında burada on bölü on dediğimiz şey arkadaşlar nedir? birdir. Yani bir işin neyini simgeliyor? Tamamını simgeliyor. Yani ben gidip de oraya kesre bir bölü dokuz deseydim tamamı dokuz bölü dokuz olacaktı. bir bölü yedi deseydim tamamı yedi bölü yedi olacaktı. Yani sonuçta tamamı dediğin şey on bölü on, dokuz bölü dokuz, yedi bölü yedi dediğiniz şey otomatikman zaten kaçtır arkadaşlar? birdir. Yani ben birden aslında bir bölü onu yapılan kısmı çıkartıyorum ve bana ne kalmış oluyor arkadaşlar? dokuz bölü on kalmış oluyor. Yani birden bir bölü on çıkardığınızda on kere bir on, eksi bir, dokuz bölü on kalıyor diyebiliyoruz. Peki iki bölü onunu yaptığında, yani iki gün için konuştuğumuzda iki bölü onu yapıldığında on bölü ondan çıkardığınızda ne kadarı kalacaktır? sekiz bölü onu. beş bölü onu yapıldığında beş bölü onu kalacaktır. X bölü on yapıldığında ne kadar kalır dediğinde işte arkadaşlar orada önemli olan nokta şu. İşin tamamı, yani sonuçta burada işin tamamı on bölü on. Yani benim on bölü ondan x bölü onu çıkarmam lazım. O da mantıken nedir arkadaşlar? Sonuçta birden, yani işin tamamından x bölü onu çıkardığımızda bu kısım bana x günde yaptığı işin kısmı buysa kalan kısmında ne simgeleyecektir arkadaşlar? bir eksi x bölü on simgeleyecektir. Şimdi bu bir kişi üzerinden hareketle yaptığımız analizler. Mesela birden fazla kişinin çalıştığı durumlarda bir işte o zaman nasıl bir mantık güdülmeli? Yani iki kişi çalıştırıyorsak, üç kişi çalıştırıyorsak. Mesela şöyle bir yorum. Not. Ali bir işin tamamını x günde, Mert yine aynı işin diyelim, aynı işin tamamını y günde yapıyor. İkisi beraber, ikisi beraber işi z günde bitiriyorsa burada nasıl bir formül kuracağız? Şimdi arkadaşlar mantıken hani bunların bir birimine ineceğimizi söyledik. Şimdi Ali işin tamamını on günde yapsa bir günde bir bölü onunu yapar diyorsunuz. Ali işin tamamını x günde yaparsa bir günde ne kadarını yapacaktır? bir bölü x yapacaktır. Yani tamamı burada, o da bir günde yaptığı kısmı gösterecektir. Mert için de şunu yazarsak bu bir bölü x neymiş arkadaşlar? Ali'nin Ali'nin bir günde yaptığı kısım. Bakın kesrin tamamı bana kaçta kaçını yaptığını veriyor bir günde. Devam edelim.
Bunların ikisi beraber çalıştığı için orada bir artı var. Şimdi Mert'in durumuna bakalım. Mert de işin tamamını Y günde yapıyor. Tamamını mesela yirmi günde yapsa ben bir gününe inecektim. Ne diyecektim? bir bölü yirmisini yapar diyecektim. Y günde yapıyorsa da ne demem lazım arkadaşlar? bir bölü Y günde demem lazım. Yani işin içine harf girdiğinde başka bir şey olmuyor arkadaşlar. Yine aynı mantıkla hareket ediyorum. Burada ne var dersek Mert'in bir günde yaptığı kısım eşittir arkadaşlar. Ne olması lazım? Bu Ali'nin bir günde yaptığı kısım. Bu Mert'in bir günde yaptığı kısım. Yani burada sol tarafta toplamda ne var? İkisinin beraber bir günde yaptığı kısım var. Yani işin ikisi beraber ne kadar günde yapacaksa bir günde yaptıkları kısım var. İkisi beraber kaç günde yapıyorlar arkadaşlar? İkisi beraber Z günde yapıyorlar tamamını. Siz bir günde Ali'ye bu kadar yaptırır, Mert'e bu kadar yaptırtırsanız o zaman bunların Z günde bitirmelerindeki bir güne inmem gerekecek. Yani işin ne kadarı bitmiş olacak arkadaşlar? bir bölü Z'si bitmiş olacak. Bakın buna eşittir Z demiyorum. Sonuçta buraya yazdığım şeyler kısım. Yani zaman bilgisi payda kısmında bir bölü X, bir bölü Y. Buraya da Z diyemem. Çünkü Ali'nin yaptığı kısımla Mert'in yaptığı kısmı toplarsak toplamda bir günde yapılan kısmı bana ne yapması lazım arkadaşlar? Vermesi lazım. Yani toplamda bir günde yapılan kısım. Yani o işin o kadarı yapılıyor. Şimdi formüle inersek burada x bağımsız olarak ne? Ali'nin verisi, yani Ali'nin e, bir işin tamamını kaç günde yaptığına dair bir veri. Aynı şey Veli için de geçerli, Mert için de geçerli. O da Y. Yani paydaya baktığınızda bu zaman bilgisi. Bu Z de ikisinin beraber yaptığı gün. Ama siz bunları bir bölü bir bölü bir bölü şeklinde yaptığınızda bu zaman bilgisi olmaktan çıkıyor. Ne bilgisi oluyor arkadaşlar? Yapılan kısım, yani kaçta kaçının yapıldığına dair bir bilgi oluyor.